Sahaflar Çarşısı'na hoş geldiniz. Bugün sizi o çarşının en tozlu raflarından birine götürüyoruz. Oradan birlikte devasa ciltli bir kitap indireceğiz. Evliya Çelebi'nin on ciltlik seyahatnamesini. Ama bu kez sarayları, savaşları değil, on yedinci yüzyıl Osmanlısı'nın spor salonlarını, yani tekkelerini, cirit meydanlarını, okçuluk sahalarını gezeceğiz. Rehberimiz Evliya'nın kendisi. Pusulamızsa onun notlarını bugünün gözüyle analiz eden elimizdeki bu akademik çalışma.
Hazır mısın?
Hem de nasıl? Bu yolculuğun amacı çok net bence. Osmanlı'da sporun, yani bizim bugün anladığımız gibi sadece boş zamanı dolduran bir eğlence olmadığını görmek. Aksine toplumun tam merkezinde duran, devlet tarafından desteklenen, kurumsallaşmış bir yapı.
Bir nevi savaş hazırlığı yani.
Aynen. Hem bir savaş hazırlığı, hem bir sosyal statü göstergesi, hatta manevi bir ritüel. Evliya Çelebi de bizi bu dünyanın tam kalbine, adeta soyunma odasına kadar sokuyor. Pekala, bu konuyu biraz açalım o zaman. İmparatorluğun en popüler, en temel sporuyla başlayalım, güreş. Elimizdeki kaynak bunun bir köy meydanı eğlencesinin fersah fersah ötesinde olduğunu söylüyor.
Hı hı, çok ötesinde.
Dördüncü Murat gibi bir padişah bizzat kispet giyip güreşiyor. En iyi pehlivanları sarayına alıyor.
Düşünsene, bu gelenek o kadar köklü ki ikinci. Bayezid zamanında güreşçiler sarayda Birun Teşkilatı içinde resmen bir bölük olarak örgütlenmiş.
Yani devletin resmen pehlivan kadrosu var. Bu inanılmaz bir şey.
Kesinlikle öyle. İşin kurumsal yapısı büyüleyici. Mesela Evliya Çelebi İstanbul'da iki önemli güreş okulundan, yani tekkeden bahsediyor. Pehlivan Şuca ve Pehlivan Demir tekkeleri.
Hmm.
Ama asıl çarpıcı detaylar Edirne'deki güreşçiler tekkesinde. Şöyle bir hayal et, genç bir pehlivan adayı tekkenin kapısından içeri giriyor ve...
Ah, evet, o meşhur hikaye, zemin tamamen yağla kaplı değil mi?
Aynen öyle. İlk adımıyla birlikte kendini yerde buluyor.
Daha ilk saniyeden bir mesaj veriliyor yani. Bu sporda denge her şeydir, önce ayakta durmayı öğren.
Tam olarak bu. Bu nevi doğal seçilim. Ve içerisi. İçerisi adeta bir güreş müzesi gibi. Eski pehlivanlara ait demir yaylar, gürzler.
Onlarca kilo gelen kısmetlerden bahsediyor değil mi?
Evet, her biri onlarca okka, yani bugünün ölçüsüyle onlarca kilo gelen camus derisinden yapılma yağlı kıspetler sergileniyor. Burası hem yaşayan bir okul hem de geçmişin efsanelerine saygı duruşunda bulunan bir mabet gibi.
İşte şimdi konu daha da ilginçleşiyor. Evliya'nın anlattığı güreş oyunlarının isimleri bile tek başına bir alem.
Ters kabza, Cezayir sarması, kündeden atma, karakuş, kabak dikme, tam üç yüz altmış çeşit hileden, yani oyundan bahsediyor.
İsimler gerçekten şiirsel ama arkasında müthiş bir teknik var. Mesela kündeden atma en bilinenidir. Rakibi belinden sımsıkı kavrayıp havada ters çevirerek tüm gücünle yere vurmak.
Çok büyük güç gerektiriyor olmalı.
Muazzam bir güç ve zamanlama. Ama e, Evliya'nın vurguladığı çok önemli bir nokta var. Bu hileler arasında kırmızı çizgiler var. Boğma veya girtetme gibi.
Yani rakibin hayatını tehlikeye atacak şeyler.
Aynen, kalıcı hasar verecek oyunlar kesinlikle yasak.
Bunun bir mantığı olmalı tabii.
Mantığı tek bir cümlede özetliyor Evliya. Bu bir yağ oyunudur. Karşıdaki düşman değildir.
Ne kadar güzel bir söz.
Bütün bir spor ahlakını özetliyor aslında. Rakip yenilmesi gereken bir hasım ama yok edilmesi gereken bir düşman değil. Saygı esastır. Bu yüzden en tehlikeli hamleler oyunun dışına itilmiş.
Bu ahlaki kod, güreşin sadece kas gücü olmadığını da gösteriyor sanırım.
Kesinlikle. Evliya, ataların bir sözünü aktarıyor. Erlik on dokuzu hile.
Yiğitliğin onda dokuzu hiledir.
Evet ama buradaki hile kurnazlık değil, akıl oyunu, strateji demek. Güreş bir satranç maçı kadar zihinsel bir mücadele olarak görülüyor.
O atmosferi gözümüzde canlandıralım. Padişah dördüncü Murat, devrin en güçlü adamlarından Melek Ahmet Paşa ile güreşe tutuşuyor.
Ve maç başlamadan Evliya'nın da aralarında olduğu duacılar ellerini açıp özel bir dua okuyor. Allah Allah, Hace-i Azim, Pirimiz Hazreti Mahmud Piri Yar-ı Veli aşkına. Bu sadece bir spor müsabakası değil, manevi bir ritüel.
Ve padişah bu ritüelin tam merkezinde.
Bu akıl ve strateji sadece yerde değil, at sırtında bambaşka bir boyuta ulaşıyor.
Okçuluk ve cündilik, yani usta binicilik konusuna geliyoruz sanırım. Osmanlı'da okçuluğun neredeyse kutsal bir spor olduğunu biliyoruz ama kaynak asıl maharetin bu ikisini birleştirmek olduğunu vurguluyor. Dört nala giden bir atın üzerinde.
Sarsıntıya rağmen hedefini on ikiden vuran bir savaşçı. Osmanlı'nın ideal asker figürü bu.
Burada büyüleyici olan nokta şu, bu sporun da kendi içinde inanılmaz bir çeşitliliği var.
Kaynağımız üç ana disiplinden bahsediyor. Birincisi bildiğimiz hedef vurma yani puta atışı.
Tamam.
İkincisi okunu en uzağa atma yarışması olan menzil atışı ki bu başlı başına bir fizik ve mühendislik bilgisi gerektirir. Ama üçüncüsü tam bir sanat gösterisi, kabak oyunu.
Kabak oyunu mu? Bu nasıl bir şey?
Şöyle hayal et, alanın ortasında metrelerce yükseklikte bir direk var, o direğin tepesinde de bir kabak.
Hmm.
Sen atınla dört o direğe doğru gidiyorsun ve tam altından geçerken yayını gerip yukarıdaki o küçücük hedefi vurmak zorundasın. Bu hem binicilikte hem de okçulukta ustalığın zirvesi demek.
İnanılır gibi değil.
Evliya Çelebi'nin bu cündileri anlattığı bir sahne var ki okurken insanın nefesi kesiliyor. Osmanlı elçilik heyetinin Viyana'ya, yani o zamanki adıyla Beç Kalesi'ne girişini anlatıyor.
Evet evet, o muhteşem bölüm.
Heyetin içinde kırk elli kadar cündi atlarının üzerinde ayakta duruyor, bazıları amuda kalkıyor, havada birbirlerine topuz atıp tutuyorlar.
En akıl almazı da şu, dört nala giden atın eğerini sakıp, at aynı hızla koşmaya devam ederken tekrar takıyorlar.
Evliya diyor ki, küffarlar bu hali sanayileri görüp alemi hayrette kalırlar. Yani Avusturyalılar bu gösterileri görünce şaşkınlıktan donup kalmışlar.
Bu tam bir psikolojik harp örneği aslında.
Nasıl yani?
Verilen mesaj çok net. Bizim tören kıtalarımız, elçilik heyetimizdeki askerlerimiz bile bu kadar yetenekliyse ordumuzun geri kalanını siz düşünün. Bu gösterişin ardında çok bilinçli bir güç gösterisi var.
Ve bu sporun köklerinde de inanılmaz hikayeler yatıyor. Mesela bugün bile kullandığımız puta oku tabirinin nereden geldiğini biliyor muydun?
Evliya Çelebi bunu çok çarpıcı bir olaya bağlıyor değil mi? Fatih Sultan Mehmet'le ilgili.
Aynen. Anlattığına göre Fatih İstanbul'u fethettikten sonra Ayasofya'daki bazı heykelleri, yani putları söktürüp ok meydanına getirtmiş ve askerlerine bunları hedef olarak kullandırmış.
İşte puta ok atmak deyişi o günden kalmış. Hatta bu hedeflere yönlerine göre farklı isimler verilmiş. Lodos tarafından atılan hedefe toz koparan, Hasköy tarafındakine heki, yıldız yönündekine peşrev denmiş.
Hmm.
Yani her yönün, her rüzgarın, her mesafenin kendine has bir adı ve tekniği var. İş ne kadar bilimselleşmiş. Tıpkı güreşteki tekkeler gibi okçuluğun da bir merkezi var.
Olmaz mı? Fatih tarafından kurulan ve dördüncü Murat tarafından tamir ettirilen meşhur Okçular Tekkesi bu sporun kalbi.
Ama beni asıl şaşırtan Evliya'nın verdiği rakamlar.
Nedir o rakamlar?
Sadece İstanbul'da iki yüz dükkanda üç yüz yaycı esnafı, kırk beş dükkanda elli talimhaneci yani okçuluk hocası.
Bir de dükkanları olmayanlar var.
Evet, bir de ok meydanını mesken tutan sekiz yüz keskin nişancıdan bahsediyor. Bu rakamlar inanılmaz.
Yani Ok Meydanı sadece bir spor sahası değil, bugünün devasa spor kompleksleri gibi kendi ekonomisi olan bir merkez aslında. Antrenörleri, malzeme üreticileri, profesyonel sporcularıyla başlı başına bir endüstriden bahsediyoruz.
Aynen öyle. Bu bir avuç meraklının hobisi değil, şehrin ekonomisinde ve sosyal hayatında önemli bir yer tutan dev bir sektör.
At sırtında sadece ok atmıyorlar tabii. Sırada atlı takım oyunları var. Mesela cirit.
Cirit, özünde çok basit ama oynaması bu o kadar zor bir oyun. İki takım at üzerinde karşı karşıya diziliyor.
Hı hı.
Bir taraftan bir atlı dört nanla ileri fırlayıp elindeki ciridi, yani ucu sivri olmayan kısa mızrağı, rakip takımdan birine savuruyor ve hemen geri dönüp kendi sahasına kaçmaya başlıyor.
Sonra da kovalamaca başlıyor.
Aynen, bu kez de hedef alınan kişi onu kovalıyor ve elindeki ciritle vurmaya çalışıyor.
Tam bir takip, kaçış ve isabet oyunu. Amaç, barış zamanında insanı ve atı savaşa hazır tutmak.
Evliya Çelebi de bu oyunu çok seviyor anlaşılan ama bu sevgi ona biraz pahalıya patlamış.
Evet, o acı ama komik bir anısı var.
Erzurum'da bir cirit müsabakasını seyrederken Serdar Seydi Paşa'nın attığı bir cirit yanlışlıkla yüzüne isabet ediyor ve dört dişini kaybediyor.
Herhalde seyahatnamesine en acı verici notlardan birine o gün düşmüştür.
Kesinlikle. Ama bu acı anıya rağmen anlatmaktan geri durmuyor. İstanbul'dan Erzurum'a, Sofya'dan Bitlis'e kadar imparatorluğun dört bir yanında özel cirit meydanları gördüğünü yazıyor.
Yani bu sadece başkente özgü bir saray eğlencesi değil, halk tarafından da benimsenmiş çok popüler bir spor.
Atlı sporların bir diğer zirvesi ise çevgan, yani modern polonun atası. Evliya'nın Bitlis'te izlediği bir maçı anlattığı bölüm gerçekten de destansı.
Destansı kelimesi bile hafif kalabilir. Gözün de canlandır. Bir yanda bin atlı, evet bin atlı, diğer yanda da bin atlı, iki devasa takım.
Bin atlı mı?
Ortada insan kafası büyüklüğünde ağaç kökünden yapılmış bir top.
Akıl alır gibi değil.
Ve bu iki bin atlı sekizer kat mehteranenin, yani dev bir bando takımının coşkulu müziği eşliğinde kıyasıya mücadele ediyor. Amaç ellerindeki eğri sopalarla topa vurarak rakip sahadaki kale direklerinin arasından geçirmek.
Biner kişilik takımlar mı? Bu bir spor müsabakasından çok iki küçük ordunun çarpışmasını andırıyor. Peki madem bu kadar görkemli ve heyecanlı bir oyun, neden cirit kadar yaygın değil? Bu durum önemli bir soruyu gündeme getiriyor.
Evliya Çelebi buna da bir açıklama getiriyor ve işin içine yine çok derin bir kültürel kod giriyor. Anlattığına göre bazı din alimleri bu oyunu caiz görmeyip yasaklamış.
Neden?
Sebebi e, Kerbela olayına dayanan çok acı bir rivayet. Yezid'in adamlarının şehit edilen Hazreti Hüseyin'in kesik başıyla çevgen oynadığına dair bir inanış.
Ne kadar çarpıcı.
Evet, bu trajik olayın hatırası oyunun yaygınlaşmasının önünde manevi ve kültürel bir engel oluşturmuş.
Sporun bile nasıl derin tarihi ve travmatik anılarla şekillenebileceğini gösteriyor. Peki diğer savaş sporlarına da kısaca bir göz atalım. Mesela matrak
Matrak, adını ünlü minyatürcü ve tarihçi Matrakçı Nasuh'tan alan bir tür kılıç talimi aslında. Rakiplerin bir elinde matrak denen bir sopa, diğerinde ise korunmak için yuvarlak bir yastık.
ya da küçük bir kalkan.
Evet, aynen.
Amaç, rakibin kafasına sopayla vurabilmek. Evliya, Sultan dördüncü Murad'ın bu oyunda da bir virtüöz olduğunu, yüz altmış farklı tekniğin yetmişini bildiğini anlatıyor.
Matrak trak diye vurduğunu yazıyor hatta.
Aynen o ifadeyi kullanıyor, büyük bir keyifle anlatıyor.
Matrak ve gürz gibi birebir dövüş talimlerinin yanında belki de en büyük ve en organize spor faaliyeti avcılık. Ama kaynak bunun bir hobiden çok adeta bir savaş tatbikatı olduğunu vurguluyor.
Tam olarak bir askeri manevra, padişahın katıldığı büyük bir av seferi, ordunun küçük bir modelinin sefere çıkması gibi organize ediliyor.
Yani aylar öncesinden planlanıyor herhalde.
Kesinlikle. Hangi avlaklara gidilecek, hangi yollar kullanılacak, ordunun konaklayacağı yerler, menzillerde kurulacak erzak depoları, her şey en ince ayrıntısına kadar planlanıyor.
Hatta sefere hangi şehzadelerin katılacağı bile belli.
Tabii, padişah yokken başkentte kimin kaymakam olarak kalacağı bile önceden belirleniyor. Bu, devlet mekanizmasının ne kadar tıkır tıkır işlediğini gösteren bir test aynı zamanda.
Ve bu devasa organizasyonun içinde inanılmaz uzmanlaşmış birimler var.
Olmaz mı? Evliya Çelebi, avda kullanılan yırtıcı kuşları eğiten doğancılar, şahinciler, atmacacılardan oluşan loncalardan bahsediyor. Ama benim en ilginç bulduğum grup, kürkçüler esnafı.
Onların yöntemi inanılmazdı.
Gerçekten öyle. Bu avcılar samur, vaşak, sincap gibi değerli kürklere sahip hayvanları avlamak için inanılmaz bir yöntem geliştirmişler. Avlayacakları hayvanların postlarını giyiyorlar.
Yani kılık değiştiriyorlar.
Kılık değiştirmenin de ötesinde onlar gibi dört ayak üzerinde yürüyüp sesler çıkararak yanlarına kadar sokuluyorlar.
Bu bildiğimiz kamuflajın çok ötesinde bir şey. Adeta bir metot oyunculuğu. Hayvanın kılına girip onu avlamak.
Avcılığın ne kadar gelişmiş bir sektör olduğunu ve kendine has inanılmaz teknikler barındırdığını gösteriyor.
Peki tüm bunlar ne anlama geliyor? Bu detaylı ve büyüleyici yolculuğun sonunda vardığımız yer neresi?
Vardığımız yer şu, on yedinci yüzyıl Osmanlı dünyasında spor, bizim anladığımız gibi stadyumlara veya salonlara sıkıştırılmış bir aktivite değil, hayatın ta kendisiydi.
Evet.
Askeri hazırlığın, sosyal statünün, devlet törenlerinin ve hatta manevi hayatın ayrılmaz bir parçasıydı. Evliya Çelebi'nin meraklı gözleri ve keskin kalemi sayesinde biz de yüzlerce yıl sonra bu capcanlı ve karmaşık kültüre ilk elden tanıklık etmiş oluyoruz.
Ve senin için, yani dinleyicimiz için kurulması gereken bağlantı da tam olarak bu. Bugün basit birer spor dalı olarak gördüğümüz güreşin, okçuluğun, biniciliğin o dönemde kendi kurumları, pirleri, yani manevi liderleri, ahlaki kuralları ve hatta ekonomik sistemleriyle toplumun dokusuna nasıl işlediğini görüyoruz.
Tekkeleri.
Her bir spor dalı kendi içinde bir dünya aslında.
Elimizdeki kaynak Çevgan yani polo oyununun yüzyıllar önce yaşanmış trajik bir olay nedeniyle zaman zaman yasaklandığından bahsetti. Bu, bize sporun asla sadece fiziksel bir aktivite olmadığını, içinde derin kültürel, tarihi ve hatta travmatik kodlar barındırabildiğini hatırlatıyor.
O halde sana üzerinde düşüneceğim bir soru bırakalım. Bugün oynadığımız veya stadyumlarda çığlık çığlığa izlediğimiz modern sporların farkında bile olmadığımız ne gibi derin, tarihi veya kültürel kodları olabilir?